Başlamıştı. Birçok kişi yağmura hazırlıksız yakalandı. Sürücüler, yayalar ilerlemekte zorlandılar. Bazı iş yerlerine su bastı. Bir sitenin bahçe duvarı yıkıldı. Sağanakla birlikte fırtına da etkiliydi. Dolayısıyla bazı noktalarda ağaçlar köklerinden söküldü. Ağaçlar araçların, arabaların üzerine devrildi ve araçlarda da yine maddi hasara sebebiyet verdi. Ekranlarınıza da yansıyor. İş yerleri ciddi anlamda hasar görmüş durumda. Bazı iş yerleri su altında kaldı. Bazı iş yerlerini su bastı. Ciddi bir sağanak ve fırtınaydı değerli izleyenler. Fırtınanın ardından da işte bu görüntüler ortaya çıktı. Biz bölgeye gidelim. Yavuz Demir karşımızda olacak. Hasar gören iş yerlerini önünde, iş yerlerinden birinin önünde bekliyor Yavuz Demir bizi. Yavuz, neler yaşandı Edirne'de ve an itibariyle durum nedir?
Koyuncu Yontar, önceki gün yani dün gerçekleşen kuvvetli fırtınada ağaçlar yerinden söküldü, işyerlerini su bastı, cadde ve sokaklar göle döndü, bazı elektrik direkleri yıkıldı ve ortaya da böyle manzaralar çıktı. Yağmur suyu artık tamamen çekildi cadde ve sokaklardan ama işletmelerde, özellikle kotu düşük işletmelerde, zemin katlardaki işletmelerde büyük zarar oluştu. Burası bir kafe, hemen yanında bir pastane var. Ancak hemen önündeki izlerden gördüğünüz gibi yaklaşık 1-1,5 metre kadar da su var. İçeride de yani iptidai şartlarda da temizlemeye çalışıyor işletme sahipleri. Motopomplarla suyu boşalttılar fakat motopompun da artık çekemeyeceği kadar sular var. Biraz ileride bir eczane var. Aslında orada da çok çok büyük bir zarar var. Orayı da size göstermek istiyoruz. İzleyicilerimizden şimdiden özür dileyelim. Yol boyunca aslında tüm kotu düşük zemin katlardaki işletmelerde büyük zarar var. Biraz izleyicilerden az önce özür dileyelim dememiz sebebi şu. Biraz uzunca yürüyüş oldu. Evet, gördüğünüz gibi eczanede inanılmaz bir zarar var. Neredeyse binlerce ilaç, binlerce ilaç orada sudan hasar görmüş. Sel suyuyla birlikte gelen sulardan, yağmur suyundan hasar görmüş. İşletmenin içerisini zaten gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Görüntüler her şeyi anlatıyor. Buradaki temizlikçi personel de yavaş yavaş yaraları sarmaya çalışıyor ama büyük de bir zarar olduğu aşikar. Burası Edirne'nin 1. Murat Mahallesi Zübeyde Hanım Caddesi. Cadde boyunca böyle zeminde, zemin katlarda iş yerleri var, işletmeler var. Onların tamamı dünkü kuvvetli sağanakla, kuvvetli fırtınayla birlikte gelen yağmur suyuyla dolmuş durumda. Ne kadar bir zemin kattan bahsediyoruz? Yaklaşık 14 basamak var burada. 14 basamağın altına doğru iniyorsunuz. Yani yolun 1-2 metre altına inip oradaki işletmelere sular dolmuş. Peki dün akşam neler yaşandı? Kısaca onları da izleyicilerimize bahsedelim. Öyle sözü size bırakalım Ankara'ya. Dün akşam saatlerinde iklim bilimcilerin sıcak, aşırı sıcak ve aşırı soğuk havanın çarpışması sonucunda ortaya Çıkan downburst dedikleri aslında Türkiye'de, Edirne'de hiç rastlanmayan, yani sıklıkla rastlanmayan bir olaydı bu, bir hava olayıydı. Meydana geldi. Kentte bir anda başlayan ve sık sık yön değiştiren kuvvetli rüzgar aslında hallaç pamuğu gibi attı önüne gelen her şeyi. Az önce yayını açarken de söylemiştik. Ağaçları, elektrik direklerini yerinden, kökünden söktü. Birçok noktada da halen elektrik yok. Özellikle merkeze bağlı bazı köylerde fırtınanın olduğu saatten bu saate kadar hiç elektrik verilemedi. Yani yaklaşık 15 saattir elektrik alamayan bazı bölgeler var. Ancak yaralar sarılmaya başlandı. Özellikle itfaiye ekipleri cadde boyunca, bizim de içinde bulunduğumuz cadde boyunca işletmelerde motopomplarla suları boşaltmaya çalışıyor. İşletme sahipleri de ellerinden geldiğince yağmur suyuyla birlikte gelen o çamuru, balçığı temizlemeye çalışıyor.